Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir İngilizce dersiyle karşınızdayım. Bugün A bir düzey kırk beşinci dersimizi yapacağız ve bu şekilde İngilizcemizi geliştirmeye devam edeceğiz. İlk dersimizin adı Fix the Car, yani arabayı tamir et. Okuyalım bakalım ne diyor. Fix the car. She got into her car. She hoped it would start. Twice in the past month, the car had not started when she turned the key. It had started the second time she turned the key, but that made her nervous. Sooner or later, she might have to turn the key three times, then four times. She had called her mechanic. He said to bring the car in. He said to bring the car in when she had time. When was that? She wondered. She worked two jobs. She was a clerk at a clothing store. She spent five days a week folding clothes or hanging them up on hangers. People who tried on clothes usually left them on the floor in the dressing room. They rarely folded them or hung them back up on the hangers. The store was only fifteen minutes from her apartment and parking was free. Also, she worked four nights a, four nights a week at a restaurant. She was a waitress. She made good money from her tips. Usually the customers were friendly and interesting. She liked her waitress job, but it was a thirty minute drive from her apartment. The restaurant closed at ten P M She didn't wa-, she did not want to be stuck in the parking lot late at night if her car didn't start. Her mechanic wasn't open on weekends. She decided to ask her boss to give her a day off from the clothing store. Then she could still drive to the restaurant that night after her car was fixed. She would miss only one day of work. Fix the car. Arabayı tamir et. She got into girdi. Her car arabasına girdi. She hoped umdu. It would start onun çalışacağını umdu. Would geçmişteki gelecek zaman. Will'in geçmişteki hali. Twice in the past month geçen ay iki kere, past month geçen ay iki kere, the car araba had not started çalışmamıştı, başlamamıştı. When'dığında when she turned the key o anahtarı çevirdiğinde. It had started başlamıştı. The second time ikinci kez. The second time she turned the key anahtarı ikinci çevirişinde çalışmıştı. But ancak bu date yani o olay bu olay made her nervous onu gerdi, onu asabi yaptı, kızdırdı. Sooner or later er ya da geç she might have to zorunda kalabilir. She might have to turn the key three times. Anahtarı üç kere çevirmek zorunda kalabilir. Then daha sonra da four times dört kez.
She had called, aramıştı. Her mechanic, e, şey e, tamircisini aramıştı. He yani mekanik e, şey tamirci, he said dedi, to bring getirmesini söyledi. The car in, arabayı dükkana getirmesini söyledi. When she had time, onun zamanı olduğunda. When was that? Bu ne zamandı ki? Diye böyle she wondered, merak etti. She worked, o çalışıyordu. Two jobs, iki iş yapıyordu. She was a clerk at a clothing store. At a clothing store yani bir clothing store'da, bir elbise dükkanında, giysi dükkanında, tekstil dükkanında she was a clerk, o görevliydi. Yani müşterilerle çalışıyordu. She spent, o geçiriyordu, five days a week, haftada beş gün geçiriyordu. Folding clothes, kıyafetleri bükerek, derleyerek, toplayarak, or hanging them up ya da onları asarak, on hangers da onları yani kıyafetleri askılara asarak ya da onları katlayıp bükleyerek beş gün geçiriyordu. People, insanlar, hangi insanlar? Who tried on clothes, kıyafetleri who tried on deneyen insanlar, usually genelde left bırakıyorlardı. Them onları on the floor yere bırakıyorlardı. In the dressing room giyinme odasında, deneme kabininde yere bırakıyorlardı. They rarely, rarely nadiren demek. They rarely onlar nadiren folded büküyorlardı elbiseleri ya da onları back geri on the hangers askılara hung them back up geri asıyorlardı. The store dükkan mağaza was only yalnızca fifteen minutes on beş dakikaydı from her apartment dairesinden and parking ve e, park etmek was free ücretsizdi, bedavaydı. Also aynı zamanda she worked o çalışıyordu. Four nights dört gece a week at a restaurant e, bir restoranda haftanın dört gecesi çalışıyordu. She was o a waitress bir garsondu. She made good money iyi para kazanıyordu. From her tips yani bahşişlerinden iyi para çıkarıyordu, iyi bahşiş çıkarıyordu. Usually genellikle the customers müşteriler were friendly arkadaş canlısıydılar. And interesting ilginçtiler. She liked o seviyordu her waitress job yani garsonluk işini mesleğini seviyordu. But ama it was a thirty minutes drive from her apartment from her apartment evinden otuz dakikalık araba mesafesi de otuz dakikaydı. otuz dakikalık bir sürüş, yolculuk gerektiriyordu. The restaurant, restaurant closed kapanıyordu at ten p m onda. She didn't want istemiyordu to be stuck e, Kapalı kalmak, daha doğrusu sıkışmak. In the parking lot late at night, at night geceleyin, late at night gecenin geç vaktinde parking lot araba parkına to be stuck. Sıkışıp kalmak, orada kala kalmak istemiyordu. If her car didn't start, eğer arabası çalışmazsa, çalışmadığı takdirde sıkışıp kalmak istemiyordu. Her mechanic, onun tamircisi, wasn't open, açık değildi, on weekends, hafta sonları. She decided, karar verdi, to ask, sormaya ya da istemeye, her boss, her, her boss, boss pardon, her boss patronundan to give vermesini, her ona a day off, a day, a day off bir günlük tatil vermesini iste, istemeye karar verdi. From the clothing store, yani from the clothing store, elbise dükkanından, giysi dükkanından a day off bir günlük izin istemeye, patronundan bir günlük izin istemeye karar verdi. Then daha sonra she could still drive to the restaurant. She could, o yine de still drive sürebilirdi. To the restaurant'a sürebilirdi. That night o gece. After sonra, after her car was fixed. Yani her car arabası was fixed tamir edildikten after sonra geceleyin yine o restoranta arabayla gidebilirdi. She would, she would miss, o kaçıracaktı. Only yalnızca one day of work, yani bir işten bir gün kaçıracaktı. She would miss only one day of work. Diğer parçamız no more searching, yani artık arama yok anlamında. No more searching. He walked into the drugstore. Where are the eye drops? He wondered. He looked at the drugstore signs. Signs were hanging above each aisle. He read sign after sign. He finally saw the eye drop sign. He walked to the eye drop section. He looked on the top shelf. He looked on the middle shelf. He looked on the bottom shelf. Where were the eye drops? Was he in the right section? He looked at the sign again. Yes, he was. He finally found the eye drops. He went to the front of the drugstore. He stood in line to pay. Someday he thought shopping will be faster. Someday he thought, I will walk into this store. I will ask out loud, where is the Crest toothpaste? A bright light will appear above my head. I will follow the light directly to the Crest toothpaste section. The light will disappear. My searching days will be over. No more searching, e, artık arama araştırma yok. He walked into girdi. The drugstore, drugstore ne olur arkadaşlar? Eczaneye girdi. Where nerede? Where are the eye drops? Eye drop. Göz damlaları nerede diye he wondered merak etti.
He looked at, baktı. The drugstore signs, yani eczanedeki signs, işaretlere baktı. Yönergelere ya da. Signs, işaretler were hanging, asılıydı. Above each aisle. Each aisle, her koridorun üzerinde bir işaret, yani işaretler asılıydı. He read, okudu. Sign after sign, yani işareti üzerine işaret, işaretleri birer birer okudu. He finally saw the eye drops sign. He finally, en sonunda saw, gördü the şey the eye drop sign, şey e, eye drops, göz damlası sign işaretini gördü. He walked, yürüdü to the eye drops section. O onu o yürüdü. Eye drops, göz damlası section kısmına, bölümüne yürüdü. He looked, baktı on the top shelf, en üst rafa baktı. He looked on, baktı the middle shelf, middle neydi? Orta rafa baktı. He looked, baktı on the bottom shelf, dip rafa baktı. Where were? Neredeydi? Where were the eye drops? Göz damlaları neredeydi? Was he in the right section? O soru var burada. In the right section, doğru kısımda, doğru yerde miydi? He looked, baktı at the sign again. Uh, sign işareti again, tekrardan baktı. Yes, he was. Evet, oradaydı. He finally, o, o en sonunda found, buldu the eye drops, göz damlalarını buldu. He went, gitti to the front of the drugstore. Uh, of the drugstore şey eczanenin the, to the front önüne he went, gitti. He stood in, e, sıraya girdi, dikeldi. He stood in line, sıraya girdi, sırada bekledi to pay, ödemesini yapmak için. Someday, bir gün he thought, öyle düşündü. Shopping will be faster. E, shopping, alışveriş will be olacak, faster, daha hızlı olacak diye düşündü. Someday, bir gün he thought, o düşündü. I will walk into this store. Bu eczaneye I will walk into, gireceğim. And I will ask, bağıracağım. Yani ask out loud. Yüksek sesli bağıracağım. Where is the Crest toothpaste? E, Crest diş macunları nerede diye bağıracağım. A bright light, parlak bir ışık will appear, belirecek. Above my head, kafamın üstünde belirecek. I will follow, takip edeceğim. The light, ışığı directly, direkt e, to the e, şey Crest toothpaste section, yani Crest diş macunlarının olduğu bölüme kadar ışığı takip edeceğim. The light, ışık will disappear, kaybolacak. My searching days, benim bu arama yaptığım günler will be over, bitecek. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Diğer parçamız The Poll, yani anket. Bakalım ne diyor? The Poll. The caller said she was taking a nationwide poll. She asked if he had a few minutes. He said yes. This was the first time a pollster had ever called him.
She asked if he was on his cell phone. He said yes. She asked if he was driving. He said no. She asked him to imagine a ladder. The bottom rung was number one. The top rung was number ten. How satisfied are you with your life? She asked. He said number five. Is your life better now than five years ago? She asked. He said no. Do you think your life will be better five years from now? She asked. He said no. She asked many questions, one after another. He looked at the clock. Was this going to be a roaming charge? He didn't trust his phone company. I have to go, he said, and hung up. The poll, anket. The caller, arayan kişi said, dedi ki, she was taking a nationwide poll. Onun a nationwide, ulusal çapta bir anket taking yaptığını söyledi. She asked, sordu. If he, onun yani aranan kişinin had a few minutes, a few minutes birkaç dakikası if he had olup olmadığını she asked, o sordu. He said yes, evet dedi. This was the first time a pollster had ever called him. A pollster, bir anketçinin diyor, had ever called him. Ever dedi, hayatında bir anketçinin ilk defa aradığı zamandı diyor. Yani ilk defa bir anketçi onu aramış. She asked, o sordu. If he was on his cell phone. She asked, o sordu. If he was on his cell phone. Ee, she asked, o sordu. If he was on his cell phone. Yani onun cep telefonunda olup olmadığını, yani cep sordu. He said yes, o evet dedi. She asked, sordu. If he was driving, yani araba sürüp sürmediğini sordu. He said no, evet dedi. She asked him, ona ondan istedi. To imagine a ladder, bir merdiven e, e, hayal etmesini. Imagine hayal etmek demek. Bunu sordu. The bottom rung, en alttaki basamak was number one, bir numaraydı. The top rung, en üstteki e, şeyde basamakta was number ten, on numaraydı. Soru soruyor şimdi. How satisfied, ne kadar mutlusunuz? How satisfied, satisfied are you with your life? Yani yaşamınızda, yaşamınızda ya da hayatınızdan ne kadar memnunsunuz diye she asked, o sordu. He said, o dedi ki number five, beş. Is your life better now than five years ago? Your life, yaşamınız than five years ago, beş yıl önceye göre now şu an daha iyi mi diye she asked, o sordu. He said no, o hayır dedi. Do you think, düşünüyor musunuz? Your life will be better five years from now. From now. Yani şu andan itibaren beş yıl sonra yaşamınızın will be better, daha iyi olacağını düşünüyor musunuz? Diye she asked, o sordu. He said no, o hayır dedi. She asked many questions, o çok soru sordu. One after another, yani birbiri ardında bir sürü soru sordu.
He looked, o baktı. At the clock, saate baktı. Was this going to be, olacak mıydı? Was this going to be, olacak mıydı? A roaming charge. Şimdi roaming charge, bunun bir ücreti olacak mıydı? Yani aramanın. He didn't trust, güvenemedi. His phone company, company telefon şirketine güvenemedi. I have to go, gitmek zorun diye, zorundayım diye he said, o dedi. And hung up, ve telefonu kapattı. Arkadaşlar, roaming charge artık kalmadı böyle bir şey de. Başka bir, mesela farklı bir G S M şirketinden başka bir G S M şirketinden aradığınızda verilen ücret o şekilde. Evet, diğer parçamız a cup of coffee, bir bardak şey, bir fincan kahve. He filled the pot with water. He put the pot on the burner. He put a lid on the pot. He turned on the burner. He took a bag of coffee beans out of the cabinet. He opened the bag. He poured some beans into the grinder. He ground the beans in the grinder for about ten seconds. He took a paper filter out of the kitchen cabinet. He put the paper filter into a plastic cone. A big glass pitcher was on the kitchen counter. He put the plastic cone on top of the big glass pitcher. He poured the ground coffee from the grinder into the paper filter. He waited for the water to boil. He poured the boiling water onto the ground coffee. The aroma of coffee filled the kitchen. Mmm, it smelled so good. He couldn't wait to drink a cup of fresh hot coffee. A cup of coffee, bir fincan kahve. He filled, doldurdu. The pot uh, with water. Uh, sürahi ya da işte affedersiniz. Şey, pot demliği, affedersiniz. Demliği suyla doldurdu. He put the pot, uh, demliği on the burner, ocağın üstüne, ısıtıcının üstüne he put koydu. He put koydu, a lid bir kapak koydu. On the pot, e, şeyin üstüne, demliğin üstüne bir kapak koydu. Kapak koydu. He turned on, açtı, the burner, e, şey ocağı açtı. He took, aldı, a bag of coffee beans out of the cabinet. Out of the cabinet yani e, mutfak dolabından a bag of bir paket, bir poşet coffee beans kahve çekirdeği he took çıkardı. He opened the bag, e, paketi açtı. He poured döktü, some beans kahve çekirdeklerini dö- döktü into the grinder çekicinin içine. Grinder da kahve çekicisi. Bunun içine döktü. He ground o ezdi, çekti the beans çekirdekleri in the grinder e, kahve öğütücüsünde for about ten seconds on saniye boyunca. He took aldı a paper filter kağıt bir e, filtre aldı out of the kitchen cabinet yani mutfak dolabından çıkardı. He put koydu the paper filter kağıt filtreyi koydu into a plastic cone plastik bir koninin, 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 koninin içine koydu.
A big glass pitcher, büyük cam bir sürahi aldı. Yani e, bu filtre kahvelerde falan kullanıyoruz ya böyle kahve koymak için. A big glass pitcher, büyük bir cam sürahi aldı. Şey pardon, büyük bir silah, sürahi was on the kitchen counter. Kitchen counter mutfak mermeri demek. Mutfak tezgahı diyoruz. Mutfak tezgahının üzerindeydi. He put koydu the plastic cone, plastik huniyi e, koydu. On top of üstüne e, the big glass pitcher, büyük e, cam sürahinin üstüne o plastik huniyi, koniyi, Türkçe nasıl unuttum, onu koydu. He poured döktü. The ground coffee, çekilmiş kahveyi döktü. From the grinder, yani öğütücüdeki e, öğütülmüş kahveyi döktü. Into the paper filter, e, şey e, kağıt filtrenin içine döktü. He waited bekledi. For the water to boil, suyun to boil kaynamasını he waited for bekledi. He poured döktü. The boiling water kaynayan suyu döktü. Onto üzerine the ground coffee öğütülmüş çekilmiş kahvenin e, üzerine kaynamış suyu döktü. The aroma of coffee kahvenin aroması, kokusu, tadı filled doldurdu the kitchen mutfağı doldurdu. Hmm. It smelled so good. Çok iyi kokuyordu. He couldn't wait bekleyemedi to drink a cup of fresh hot coffee, yani fresh taze bir fincan taze böyle sıcak kahve içmek için bekleyemezdi, bekleyemedi gibi. Yani içmiş. Evet arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin. Herkese İngilizce çalışmalar. Kanalı ve videoları beğenmeyi ve başkalarına önermeyi lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi